Ya Rabbi katından tertemiz bir zürriyet bana nasip et. Ey Allah'ım tertemiz, salih olsun Ya Rabbi bir Müslüman kardeşlerim zürriyet isteyecekse salihlerden istesin. Salihlerden. Ya Rabbi İslam'a hizmet edecek bir zürriyet bana nasip et. Ey Allah'ım beni istesin. Acele etme Cirduha'da. Bazıları hocam dua ediyorum ne diyorum Allah duamı kabul etmiyor. Ya o dünyada etmezse nereden biliyorsun etmediğini? Ha? Nereden biliyorsun? Tamam dünyada çocuk vermeyebilir ama ahirette bunun misliyle Allah sana kat verecektir. Değil Allah vermiyorsa bir hikmeti gereği vermiyor. Seni düşünerek vermiyor. Bir kardeşimiz hocam ne böyle üzgün geldi. Bak senin üç. Şu adam dört. Şu adam beş. Bu adam dün evlendi çocuğu oldu. Benim Rabbim beni görmüyor mu? Ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki Allah adil olmuş. Estağfirullahaladzim. <laughs> Allah adil olmuş olsaydı bana çocuk verir demez mi? Ne Kıltı ki estağfir Rabbek la. Rabbek. Çocuk istiyorum hocam. Çocuk istiyorum hocam. söz Allah'ın şanına dokundu. On yıl çocuğu olmuyor. Bakınız. Allah Ekber. Ne oldu biliyor musunuz? Bir, bir sonraki sene hanımı hamile kaldı ve doğum yaptı. Erkek çocuğu oldu. Ama o erkek çocuk gırtlağından delik vaziyetteydi. Elleri böyle felç. Şimdi o kardeşimiz hastane kapılarından çıkmıyor. Gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geliyor. Al işte. Asla bir musibet. Şu şekilde musibet. Eğer azarsan, hakkını Allah'a kul olmazsan, teslim olmazsan, isyan edersen elbette bir musibettir bu. Ama ya Rabbi, bunu sen bana verdin. Alel râsı ayn, âmenne ve saddakne. Ya Rabbi sabredersen, gerçekten Allah sana mükafat verecektir. Ama sen isyan ettin. İşin gücün yok, git hastaneler. Allah vermiyorsa, bir hikmeti gereği sana vermiyor. Kimisi yani? Adamın dört tane kızı var. Kızlardan utanıyor. Ya ummel bana diyor. Ey kızların annesi. Alay ediyor. Azarlıyor hanımını. İnti ma fiki benat. Sen kızlardan başka bir şey doğuramazsın. Ben erkek istiyorum diyordu. Gitti efendi. Erkek çocuğu oldu. Bu erkek çocuğu illallah ettiriyor şimdi. Kumarcı mı dersin? alkolcü mü dersin? Evden para çalıyor. Evin eşyalarını satıyor. Polisleri bile illallah ettirdi. Bıktılar. Keşke yılan doğursaydım hanımına dedi. Keşke seni görmeseydim. Ben dua etmeye başladım. Allah vermiyorsa bir hikmeti vardır kardeşim. Unuttun mu? Senin Resul'ün sevdiğin, izinde gitmekte şeref duyduğun o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dört kızı olduğunu unuttun mu? Unuttun mu? Fatıma, Zeynep, Rukiye, Ümmü Unuttun mu? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim üç kızını yetiştirip en güzel bir şekilde yetiştirip de e, bu şekilde ahirete göç ederse diyor cennet ona vaciptir diyor. O geldi dedi ki ya Resulallah bende iki tane var. İki de dedi. Kız bir rahmettir. Kız bir rahmettir. Neden utanıyorsun? E bu kişinin cehaletini göstermektedir. Maalesef. Maalesef. E bazıları çocukları olmuyor diye muskacıya gidiyorlar. Muskacı. Çocuk olmuyor muska. Damat gelmiyor muska. Değil mi? Bir Teyzemiz kızına damat gelmiyor. Hocamız anlattı. O cinci gitmiş hocam diyor benim kızıma damat gelmiyor. Ee, diyor ki gel bakalım. Şöyle bir iki muska yazmış. Şöyle vermiş gitmiş. İki üç ay sonra gelmiş. Hocam damat gelmedi. Gelme demiş şu muskaları getir. Bakmış böyle Ya dedim kızın muskasını sen takmışsın. Senin muskaları kızın takmış. İyi ki sana damat gelmedi diyor. Öyle bir cehalet olur mu? Bakınız cehalete bakınız. Cehalete bakınız. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Dolayısıyla kardeşlerim buna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada çocuk isterken hayırlısını isteyeceğiz. Hayırlısını. Hayırlısını isteyeceğiz. İşte huna lika da'a Rabbi rabbeh. rabbi inni. rabbi hebli